Tanrım. Bunu takmak ne zormuş. Bunu takan kadınların nasıl yaşadığını Tanrı bilir. Evdeki tüm işler bununla nasıl yapılır ki? Bu çok zor gerçekten. Yapamayacağım. Hayır, bununla uğraşamam. Ne var? Benim durumumla epey eğlenmişe benziyorsun. İşte senin yanıldığın yer tam da burası. Siz erkekler rahat giymeyi seçtiniz, öyle değil mi? Şalvardan vazgeçtiniz ve kot pantolon giymeye başladınız. Ama biz kadınlar giymek istediğimiz kıyafetleri seçme özgürlüğüne sahip değiliz. Bunu giymek zorundayız. Bir şey söyleyebilir miyim? 2 saat bile olsa bunu giymek zorunda kalsan bence kıyameti koparırdın. Giymezdin bile.
Üzüldüm. İnsan arkadaşını kızdıramaz mı? Evet, sen haklıydın. Kadınların yaptığı şeyler erkeklerin yaptıklarından çok daha zor.
Evet.
Bunu giyip tüm ev işlerini yapmak kolay değil. Hiç kolay değil. Ayrıca Şanti teyzenin seni övmesi çok şaşırtıcıydı. Ve dürüst olmak gerekirse seni övdüğü için çok mutlu oldum. Oldukça.
Ama bu ben değilim. Şimdi ne yapacağım?
Alo.
Akşat.
Ne?
Bu ailenin iyiliği için bu kararı verdiğimden eminim. Akşat'ın buna ne kadar katlanacağını Tanrı bilir. Ve ben kendimi çok iyi tanıyorum. Sırf birinin mutluluğu için yanlış bir şey yapmam doğru olmayacaktır. Ve korkarım teyzem benden tüm ilkelerime aykırı bir şey yapmamı istedi. Hayır. Rol yapmak başka ama bir yalanı yaşamak bambaşka bir şey. Şanti teyzeye gerçeği söyleyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.